Diyarbakır, Ankara, İstanbul nasıl birbirlerinin kardeşleri ise tüm dünya bilsin ve anlasın ki Ramallah, Nablus, Cenin, Eriha, Refah, Gazze ve Kudüs'te bu şehirlerin kardeşidir, bizim kardeşimizdir. Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran Suresinin yüz otuz dokuzuncu ayetinde Yüce Rabbimiz bizlere çok net bir ilke koyuyor. Ve diyor ki Estaizu billah ve la tehinu ve la tehzenu ve entumul a'levne in kuntum mu'minin.
Dostluq, qardaşlıq əlaqələrinin möhkəmləndirilməsində və inkişafında xüsusi xidmətlərə görə Türkiyə Cumhuriyyətinin Prezidenti Recep Tayyip Erdoğan Heydər Əliyev ordeni ilə təltif edilsin. İlham.
Baba yadigarı diyeceğim. Çünkü Haydar Baba'yla bizim çok anlamlı başbakanlığım döneminde bir görüşmem olmuştu. İlham kardeşimle zaten o zaman tanışmıştım, hatırlıyorsun. Evet, evet. Ve o günden tabii böyle bir miras var. Ve o günden bugüne böyle bir geliş var. Ve hamdolsun Azerbaycan bir taraftan büyüdü, Türkiye bir taraftan büyüdü ve bugünleri gördük. Bugünleri görmeyi bizlere lütfeden Allah'a hamdolsun. Ve tabii milletlerimiz bu noktada güçlü bir şekilde gelişiyor. Bugün kişi başına milli gelirin sekiz bin dolara doğru yürüdüğü bir Azerbaycan var. Nerelerdeydi, şimdi nereye geldi? Türkiye aynı şekilde on bir bin dolara doğru yürüyor. Böyle bir Türkiye var. Tabii bunlar bizim hep iftihar vesilemiz. Ama bunlar bizim için yeterli değil. Bunu daha da ileri inşallah taşıyacağız. Artık biz de yirmi bin, yirmi beş bin, otuz bin dolarları yakalayacağız. Bu irade Azerbaycan'da da var, Türkiye'de de var. El ele vereceğiz, dayanışma halinde olacağız. Ve ben bugün gerçekten Haydar Aliyev şeref ödülüyle ödüllenmekten duyduğum iftiharı, mutluluğu ifade edebilecek söz bulmakta zorlanıyorum. Kendisini rahmetle anıyorum ve bize bunu layık gören İlham Aliyev kardeşime de çok teşekkür ediyorum. Azerbaycan halkına çok çok teşekkür ediyorum. Birliğini, beraberliğini Rabbim daim etsin diyorum.
Bu şehirlerde dökülen her damla kan bizim damarlarımızdaki kandır. Bu şehirlerde toprağa düşen her can bizim canımızdır. Her damla gözyaşı bizim gözyaşımızdır. Hiç kimse bu coğrafyada yaklaşık yüz yıldır devam eden sükutu farklı şekilde yorumlamasın. Herkes bilsin ki er ya da geç, bugün ya da yarın Gazze'de insanlık dışı yöntemlerle katledilen o masum yavrucakların hesabı mutlaka ama mutlaka sorulacaktır. İsrail bölgeyi bir kere daha kan gölüne çevirmek için her türlü insanlık dışı eylemi gerçekleştirmektedir. Orantısız güç kullanmaktadır. Netanyahu arkasına aldığı uluslararası vurdum duymazlık neticesinde bu eylemlere girişebilmektedir. Bu eylemleri tüm gücümüzle kınıyoruz. Burada son saldırıların ardından İsrail'deki Mısır Büyükelçisini çağıran kardeşim Mürsi'yi yürekten tebrik ediyorum.
Türkiye olarak Mısır'la birlikte Filistinli kardeşlerimiz için uluslararası toplum nezdinde mücadele vermeye devam edeceğiz. Mısır'da gerçekleşen devrim Mısırlılar kadar hiç kuşkusuz Filistinliler için, özellikle de Gazze'li kardeşlerimiz için bir umut ışığı oldu. Mısır'dan yayılan bu umut ışığının daim olmasını temenni ediyorum. Bu vesileyle bugün bir kez daha gerçekleştirdiğiniz devrimden dolayı siz gençleri, sizin şahsınızda tüm Mısır halkını yürekten kutluyorum. Mısır devrimi esnasında hayatını kaybetmiş, İnşallah şehitlik mertebesine erişmiş tüm gençlere, tüm kardeşlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Şundan emin olunuz ki Tahrir'den yükselen ses İstanbul ve Ankara'da çok güçlü şekilde yankılanmış ve karşılığını bulmuştur. Türkiye'nin tüm şehirlerinin, Türkiye gençlerinin kalbi devrim boyunca Tahrir'deki kardeşleriyle birlikte atmıştır. Tarih boyunca olduğu gibi bugün de yarın da Mısır'la dayanışma içinde olmaya, Mısır'la birlikte yürümeye, kardeşlik hukukunun gereklerini yerine getirmeye devam edeceğiz. Sevgili gençler, sevgili gençler, sizler Mısır'da gerçekleştirdiğiniz devrimle tüm dünyaya zulmün ilelebet payidar olamayacağını gösterdiniz. Sizler Mısır devrimiyle otokratik rejimlerin, kapalı rejimlerin sonunun geldiğini tüm dünyaya gösterdiniz. Sizler azminiz ve direnciniz karşısında hiçbir hukuksuzluğun ayakta kalamayacağını tüm dünyaya gösterdiniz. Kahramanlığınızdan, direncinizden, sabrınızdan, azminizden dolayı sizleri ayrıca kutluyor, ayrıca tebrik ediyorum. Bir kere burada şu temel ilkeyi her birinize hatırlatmak istiyorum.
Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran Suresinin yüz otuz dokuzuncu ayetinde Yüce Rabbimiz bizlere çok net bir ilke koyuyor. Ve diyor ki: Estaizu billah ve la tehinu ve la tehzenu ve entumul a'levne in kuntum mu'minin.